Bitlo kripto para platformu sunar. Ne kadar da mutlu bir aile fotoğrafı değil mi? Ama bu adam karısını ve iki kızını boğarak öldürdü. Karısını çalıştığı yakıt tankının yakınlarındaki bir araziye gömdü. Kızlarını boğduktan sonra bu yakıt tanklarının içine attı. Chris Vance'ın aile cinayeti, abartmadan söyleyebilirim ki gerçek suç hikayelerinden son 10 yılın en çarpıcı olanı. İşlenen cinayetlerin yanında bu olay üzerinde çok fazla görsel materyale sahip olmamız da olayın çarpıcılığını besliyor. Elimizde bu olaya dair yüzlerce video kaydı var. Polisin vücut kamerası mesela veya Chris'in karısının Facebook hesabında paylaştığı videolar, mahkeme ve sorgu kayıtları, mesajlaşmalar. Olayın üzerinden 6,5 sene geçmesine rağmen bu korkunç cinayet halen insanların ilgisini çekiyor. Çünkü parçaları tam olarak birleştiremiyoruz. İşin içinde aldatma ve tonlarca yalan var. Çoktan bitmiş bir evlilik var. Chris'in psikolojisini anlamak ciddi anlamda zor. Kendisi neden boşanmak gibi bir seçeneği varken karısını öldürdü? Bu cinayet bir öfke krizi sonucu mu işlendi yoksa haftalardır tasarlanan bir cinayet mi? Mıydı? Bu videoda Chris Watts cinayetini ve katilin psikolojisini anlamaya çalışalım. Chris'in önce beden diliğini analiz ederek işe başlayalım ve bu kısımda evi incelemeye gelen polisin vücut kamerasındaki görüntülere odaklanacağız. Olayımız nasıl başladı? 13 Ağustos 2018 gününde Shunan Watts, yakın arkadaşı olan Nicole'un telefon aramalarına ve mesajlarına cevap vermemişti. Nicole bunun üzerine polisi aradı ve eve gelen polis de Shunan'ın kocası Chris'e ulaştı. Chris'in iddiasına göre kendisi sabahın erken saatlerinde yaklaşık 5 gibi işe gitmek amacıyla evden çıkmış ve ardından karısıyla hiç görüşmemişti. Olan yerine gelen polis evdeki kimse olmadığını görüp Chris'i arayınca Chris'in takındığı tavırlar işlediği suçu belli ediyordu. Örneğin polis Chris'i arayıp karısına ulaşamadıklarını, Bezile de cevap vermediğini söylediğinde Chris polise beni bekleyin demişti. Şöyle ki hamile karınız iki kızınızla beraber kayıplara karıştığında polise beni bekleyin demezseniz, Bir an önce eve girin ve içeri bakın dersiniz polise hemen evi kontrol etmesini söylersiniz. Bunun Kris dışında başka bir yapsa aranızda şöyle düşünenler olabilir. Karısı belki duştayken bayılmıştır ve polisin karısını o halde görmek istemediği için böyle bir tepki vermiş olabilir. Ama Chris'in eve geldiğindeki tavırları da problemli. Chris telefonuyla insanlara göstermelik mesajlar atmaya başlıyor. Karısı gerçekten kaybolan birisi insanlara tek tek mesaj atmak yerine önce herkesi arardı. İlk önce karısının ailesini arardı. Onları mı gitti diye kontrol ederdi. Ve sonra diğer yakınlarının sırasıyla aramaya başlardı. Chris yatağı odasına girip pişirenin yüzüğünü buluyor ve komşuya da bu yüzüğü gösteriyor. Cinayet işledikten sonraki hedefi sanki karısını, çocukları da alıp kaçmış gibi göstermekti. Bu yüzüğü bilerek komşusunun gözüne sokuyor. Çünkü oradaki de Shirene'nin kaçtığını düşünmesini istiyor. Bunu yaparken o kasıntı haline bakın. yine de Chris'in tüm bu tuhaf davranışlarından hareketle onun katil olduğunu kesin olarak anlayamıyoruz. Tam bu sırada Chris'i epey zor durumda bırakacak kişi ortaya çıkıyor. Komşusu Nate. Nate'in garaj kamerası azıcık da olsa Chris'in garajını görüyor ve Nate polise kamera görüntülerine bakmayı teklif ediyor. Chris'in bunu duyar duymaz nasıl da telaşa kapıldığına bakın. Chris karısını yatak odasındayken öldürmüştü. Ardından cesedini arabaya yükledi ve eve geri dönüp iki kızını da arabaya oturttu. Kızlarını yakıt deposunun civarlarında öldürecekti. Eğer Nate'in kamerası iyi bir görüş açısına sahipse Chris'in tüm foyası ortaya çıkacaktı. Ama onun şansına Chris'in arabasının sadece küçük bir kısmı görülüyordu. Bu facık açıda bile Nate, Chris'in normalde dışarıda olan arabasını garaja çektiğini görüyor. Normalde arabasını garajın dışında tutan Chris bu sefer aracını garaja çekmişti. Çünkü öldürdüğü karısının bedenini ve çocuklarını kimselere göstermişti salmadan aracına yüklemek istemişti. Nate sıradan bir komşu olmasına rağmen içgüdülerine güveniyor ve Kris'teki tuhaflığı bir dedektif gibi anlıyor. You just wanna go talk Right. Nate bir şeylerin ters gittiğini fark ettikçe Chris'in artan telaşına bakın. Gerilmeye başlıyor. Nate ona doğru bakıp kafasını iki yana sallıyor. Bu esnada Chris'in de giderek Nate'e karşı öfkelendiğini görüyoruz. Hatta Chris o kadar geriliyor ki ellerini başının arkasına almış ve sanki bilinç dışı olarak tutuklanmış gibi gözüküyor. Ayrıca bu görüntülerde filmleri aratmayacak bir sahneyle karşılaşıyoruz. Komşu Nate kamera kaydını açmaya çalışırken birden yanlışlıkla televizyona geçiş yapıyor ve tam o sırada ekranda bir bebeğin doğumuyla ilgili belgesel oynuyor ve Chris bu bebeği görüp polise kayıp olan karım hamileydi diyor. O kadar acayip bir tesadüf ki hatta filmlerde böyle bir sahne karşımıza çıksa dramatize edecekler diye amma da abartmışlar deriz. Oysa gerçek hayat filmden, senaryolardan daha dramatize bir haldedir. Sıradaki videomuza geçelim. Bir anne ve iki kızının kayıpları karışmasından sonra bu olay yerel bölgede dikkat çekmeye başlıyor ve bir haber kanalı da Chris'le röportaj yapıyor. Şimdi röportajı izleyelim. I, think she just took off, do you think? I mean, right now I don't even want to just like throw anything out there like I hope that she's somewhere safe right now and with the kids. But I mean, she just taken off, I don't know, but if somebody has her and they're not safe, like I want them back now. Now, this might be a tough question, but it, did you guys get into an argument before she left? It wasn't—it wasn't like an argument. We had an emotional conversation, but I'll leave it at that. But it's—I just want them back. Chris sanki karısını ve kızlarını değil de pasaportunu kaybetmiş gibi konuşuyor. Hatta emin olun pasaportunuzu kaybettiğiniz zaman Chris'ten daha fazla tepki verirsiniz. Shine'nin en yakın arkadaşının tepkisine bir de bakın. Normal bir insan işte böyle tepki verir. Samimi bir kaygı içerisinde. Oysa Chris bir eş olarak röportaj verirken gülümsüyor ve söylediği kelimelerle mimikleri arasında bir uyuşmazlık var. Sıradaki videomuz karakoldaki sorgu odasında geçiyor. Buradaki dedektif tıpkı Nate gibi Chris'te bir tuhaflık olduğunu seziyor ve lafı sen karına veya çocuklarına bir şey yaptın mıya getiriyor ve Chris'in kullandığı şu ifadeye bakın. <tüz> Look <scholars> yeah. You don't cry that you're two little baby girls? I'm hoping are they're still around somewhere. I'm hoping they're still somewhere, yeah, You alive. don't have them right now. You're not reading stories to them at night. You're not giving them midnight snacks. I love those girls to death. Then show us that. Show us that. I love those kids. With all my heart. Nothing in this world would ever make me do anything to these kids. Evet Chris sorgu boyunca kızlarına benim kızlarım veya benim çocuklarım demiyor. Her seferinde bu çocuklar diyor. Çocuklar ve Chris arasındaki bağ kopukluğuna sıradaki bölümde tekrar değineceğiz. Ama bir babanın kızlarına devamlı bu çocuklar veya o çocuklar diye hitap etmesi normal değil. Dedektif vitesi biraz daha artırıyor. Ve Chris'in tüm bu açıklamalarına karşı sana neden inanayım ki diyor. i am not an argumentative person i am a person who is never going to be abusive or physical in any kind of relationship i would never harm my kids i would never harm my wife I mean, you can talk i mean any you can talk to any of my friends any of her friends they know me they know i'm a low key guy that's quiet i'm, I'm not about confrontation i'm not about Anything that elevates to that level. I mean, the, like if someone like, yells at me, screams at me, I just take it and I just, I just try to get it by the wayside and get it back to where it's a cool, it's like, a cool conversation, to where like none of that, none of that gets to that height. But I am not that person. Şimdi bir karınız ve kızınız kayıp. Dedektifin biri de çıkıp tüm bu anlattıklarınıza karşı sana neden inanayım ki diyor ve sanki bu kaybın sorumlusu siz olduğunuzu iddia ediyor. Böyle bir durumda masum bir baba ne yapardı? Kızardı, bağırır, çağırırdı. Oysa Chris hemen açıklama yapmaya başlıyor. Ben şöyle sakin bir insanım, böyle şiddet karşıtı bir insanım diyerek hemen savunmacı bir pozisyona geçiyor. Suçluluk psikolojisi işte tam da böyle bir şey. Dedektif devamında zekice bir soru soruyor. Diyelim ki karını ve kızlarını kaçıran adamı yakaladık. Ona ne yapmamızı istersin diyor. when we find the guy who took what do you think we should do? honestly, like, they're going to come home safe, correct? when you finally got life in prison, it would be the, that's what i would, what I would think with like, two kids that are involved. why you hurt them? the i'm not sure if like that penalty is even used, is it used in colorado. i'm not even sure what it, the death penalty. Okay. Um, i mean, like, if these kids are not alive, like there's no, there's nothing you can do to, to cope with that, to make me cope with that, if those kids are not okay. Bir dedektif herhangi bir babaya aynı soruyu sorsa ne dersiniz? O adamı mahvedin. Hatta benle odada 5 dakika bırakın ki onu öldürmekten beter edeyim dersiniz değil mi? Öfkenizi belli edersiniz. Chris'in verdiği cevaptaki sakinliğe hatta çekingenliğe bakın. Dedektifin bahsettiği kişi kendisi olduğu için öfkelenme rolünü bile doğru dürüst yapamıyor. Şimdi rotamızı Şünen'in Facebook paylaşımlarına çevirelim. Şünen ailesine dair neredeyse her şeyi sosyal medyaya yükleyen birisi. Kendisine rahatça bir sosyal medya bağımlısı diyebiliriz. Gerçekten her şeyi paylaşmış zamanı. Şimdi bu videoları inceleyerek kriz analizimize devam edelim. Ev videolarıyla devam etmeden önce sizlere videonun sponsoru olan Bitlo'dan bahsetmek istiyorum. Bitlo hızlı, kolay ve güvenilir kripto alım satım hizmeti sunan yasal bir kripto para platformu. Bitlo ödüllü müşteri deneyimiyle ve 7/24 canlı destek hizmetiyle sizlere 270'ten fazla kripto markette güvenli işlem yapabilme fırsatını sunuyor. Bitlo'ya üye olmadıysanız Bitlo yeni kullanıcılarına getir yemekte 200 TL değerinde indirim kodu hediye ediyor. Tek yapmanız gereken açıklamadaki portal koduyla kolayca Bitlo'ya üye olmak ve minimum 100 TL tutarında yatırım yapmak. Ardından kampanyalar sayfasından 200 TL'lik size özel indirim kodunuzu alabiliyorsunuz. Ayrıca Bitlo'nun 18-24 yaşındakiler için bir kampanyası da bulunmakta. Bu yaş dilimindekiler Bitlo'da komisyon ödemiyor. 18-24 yaş arasındaki Bitlo kullanıcıları sıfır komisyonla kripto yatırımlarını gerçekleştirebiliyor. Açıklama ve yorumlara koyduğum linkten Bitlo'ya portal koduyla üye olup kripto yatırımlarına başlayabilirsiniz. Detaylar Bitlo uygulamasında. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu videoların ortak noktası şu. Videoların tek bir tanesinde bile Chris'in gerçekten mutlu ve enerjik olduğu anı göremiyoruz. Videolarda sanki orada olmak istemiyor gibi. Karısı ve kendisi arasındaki karakter farkı bu videolarda daha iyi ortaya çıkıyor. Şinen dışa dönük ve kişisel hayatını sosyal medyada paylaşmayı çok seven birisi. Chris ise içe dönük ve sosyal medyayla arası yok. Karısıyla olan videolardaki keyifsizliğini yine bir nebze anlayabiliyoruz. Chris kamera karşısında çok rahat olmayan birisi. Mizacı öyle. Hey Santa, where's your phone? In the garage. I wanted it. Oh. Sit down, Santa. Have a seat. I'll try to get the kids. Ho ho ho. Here's Santa. Yes. Where's the phone? On top of your car in the garage? I needed it for pictures. Hold on. I gotta get the phone. This is hard.

robot gibi makine gibi aynı hareketi tekrarlıyor ve kızlarıyla oynarken hiç keyif alıyormuş gibi gözükmüyor. Sanki yapması gereken bir görevmiş gibi. Muhtemelen böyle anlarda bile metresi olan Nikki'yi düşünüyordur. Bu videoda kızı Cissy kendisini üflemesi için tabağını veriyor ama Chris çocuklardan o kadar kopuk ki kızının ne demeye çalıştığını anlayamıyor. Ancak karısı söylediğinde üflemeye başlıyor. Sanki kendi çocuklarına karşı bir sosyal anksiyetesi var. Onların yanında bile rahat değil. Hey. 3-5 videoda keyifsiz olmasını yine Ama tüm videolarda Chris kafası başka yerdeymiş gibi davranıyor. Şu hamilelik videosunu da izleyelim. I just the pink is gonna be girls. I don't know. Is test. That's awesome. wow. İşlediği cinayetleri bilmeden bu videoyu izleseydik belki o kadar da garip gelmezdi. Ama cinayetlerden sonra izlediğimizde Chris'in bu bebeği istemediği ortada. Şinan kameraya çektiği için kendisine çeki düzen vermiş ama bu rollenmesinde bile o kasıntı halini gizleyemiyor. İkilinin ilişkisinde sıkıntılar olduğunu Chris'in videolardaki beden dili sayesinde anlayabiliyoruz. Ama asıl ikilinin mesajlaşmaları karşısında ilişkideki temel problem ortaya çıkıyor. Şiren bir seferinde kızlarını da alıp kendi ailesinin evine ziyarete gitmişti. Chris bu süreçte evde tek başınaydı. Tabi tırnak içinde tek başına. Ve Chris bu 5 haftada hamile karısını ve kızlarını hiç arayıp sormamıştı. Shinen arıyor ve Chris telefonlara cevap vermiyordu. Chris muhtemelen bu sıralarda metresiyle görüşüyordu. FaceTime aramalarını görmediğim için çok ama çok üzgünüm. FaceTime iş telefonumda açık kalmış. Aramalarıma yanıt vermeyi unutma. Sabahları kalkınca çocuklarını ara sor. Kendi başına kaldığından beri onları bir kez olsun aramadın. Biliyorum ve bundan böyle uyanır uyanmaz FaceTime'dan arayacağım. Acayip üzgünüm, öküzlük ettim. Lütfen affet. Bizi özlediğini sanmıştım. Anlaşılan özlememişsin. Devamındaki mesajlarda Şine'nin sabrı artık taşmıştı. Bu yolculuğum bizim ilişkimizde neyin eksik olduğunu bana gösterdi. Tüm duygular ve hisler tek taraflı. Bu şekilde eve geri dönemem. Benle orta yolda buluşman gerek. Bu şekilde eve dönmeyeceksin söz veriyorum. Seni çok seviyorum güzelim. Ben de seni seviyorum. Ama yaptığın tek bu geceye özel değil. Hep telefonuma baktım ve senden tek bir mesaj bile alamadım. Cidden ama. 8 yıldır beraberiz ve 2,5 çocuğumuz var. Şinen başka bir arkadaşına bu ilişkide 8 yıldır tek başıma çabalamaktan yoruldum demişti. Ama kendisi bu ilişkinin artık iflas ettiğini, cinsel hayatları bittiği zaman anlamıştı. Evet aralarında hep bir iletişimsizlik ve tek taraflı çaba var olmuştu. Yine de iyi kötü bir cinsel hayatları vardı. Şinen 5 haftalık aile ziyaretinden sonra eve dönmüştü ve Chris ona tek bir cinsel yaklaşımda bile bulunmamıştı. Onu öpmüyordu bile. Şinen gerçekten kaçamayacağını gördü. Eğer Chris cinsel ihtiyacını kendisiyle gidermiyorsa o zaman başka bir kadınla gideriyordu. Üçüncü bir kişi bir metres Chris'in cinsel arzularını tatmin ediyor ve her geçen gün Chris'in karısına duyduğu arzu azalıyordu. Tam bu sıralarda bebeğin cinsiyeti belli oldu. Çiftin bir erkek çocukları olacaktı. İlişki tam bitmek üzereyken bebeğin cinsiyetinin belli olmasıyla Şener'in son bir umuda sarıldı. Halen kocasının kendisini aldattığı gerçeğini kabullenmek istemedi. Bebeği iş gezisi için eyalet dışına gitmeden evvel Chris'e bir mektup bıraktı. Bu mektup özünde bir yalvarıştı ilişkimizi kurtaralım, karşılıklı çaba gösterelim ya yakarışıydı. Mektupta şöyle ifadeler geçiyordu. Son 5 haftamız feci zordu. Ama sana dair her şeyi özledim. Nefesini tenimde özledim. Beni öpmeni özledim. Sen çocuklarla oynarken seni izlemeyi özledim. Her zaman senin için ve evliliğimiz için savaşacağım. Birbirimiz için savaştıkça ben seni kaybetmem ve etmeyeceğim de. Hayatımda bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Ama buna değecek. Seni tüm kalbimle seviyorum. Bu kısımda Şinen'in psikolojisini kısa bir incelemekte fayda var. Şinen Kristen evvel bir evlilik daha yapmış ve yıpratıcı bir boşanma süreci yaşamıştı. Bu ilk evliliği ve akabinde boşanması onun kendisine ve insanlara olan güvenini kırmıştı. Şinen'in Kristen olan evliliğine bu kadar tutulmasının bir sebebi geçmişteki aynı faciayı tekrar yaşamak istememesi. Bu evliliği sürdürmeyi bir yerden sonra hırs meselesine dönüştürmüş. Ama karşı taraf baştan yanlış olunca tüm bu çabalar anlamsız kalıyor. Mesela Şinen Kristen'e ilişkilerine dair kitaplar alıyordu. Bir seferinde bana sıkı tutun ismindeki kitabı Chris'e hediye etmiş ve ondan kitabı okumasını istemişti. Kitap bir ilişkinin nasıl hem uzun, hem sağlıklı, hem de tutkulu olabileceğine yönelik tavsiyelerden oluşuyordu. Ve Chris tabii ki bu kitabı okumadı. Kitap en son nereden çıktı derseniz çöp kutusunda. you can imagine when guys start cheating or want to cheat that's what happens yes so tell me about it but i did not cheat on my wife Chris birkaç aydır karısını Nikki Kessinger ismindeki bir iş arkadaşıyla aldatıyordu. Bu videoların çoğunda anda kalmaması ve kafasının hep başka yerde olmasının sebebi Nikki'ydi. Hep kafasında bu kadın vardı. Nikki'nin sorgu kayıtlarına ve Chris'le olan mesajlarına baktığımızda onun da sıkıntılı bir figür olduğunu görüyoruz. Mesela kendisi Chris'in cinayetini öğrendikten sonra telefonunda Amber Frey ismindeki bir kadının servetini arattı. Bilmeyenler için Amber Frey karısını öldüren kadir Scott Peterson'ın metresiydi Ve Scott'ın cinayetiyle Chris'inki birbirine çok benziyordu. Scott kriz Chris gibi hayatını karısıyla değil de metresiyle geçirmek istiyordu. En son karısını öldürdü. Bu cinayet ortaya çıktığında ve Scott da hapsi girdiğinde gözler metres Amber Frey'in üstündeydi. Amber bu ilgiyi fırsat bilip Scott'la olan yasak aşkını anlattığı bir kitap yazdı. Bu kitap yüz binlerce okuyucuya ulaşmıştı. Nikki'nin cinayetten sonra telefonunda bu kadını aratması, Nikki'nin acaba bu cinayette Chris'i manipüle edip etmediği sorusunu zihinlere soktu. Nikki'nin Chris'le bir an önce evlenmek istediğini biliyorduk. Kendisi internetten gelinlik resimlerine bakıyor ve Chris'ten en kısa zamanda karısından boşanmasını bekliyordu. Buluşmalarında Chris'e git çocuklarınla ilgilen, git karınla ilgilen diyor ve bu ifadeleri pasif agresif bir tonda söylüyordu. Chris'le cinayetten hemen önce ve hemen sonraki mesajlaşmalarını silmişti. Davayla ilgilenen dedektifler Chris'in foyasını ortaya çıkarmakta ne kadar başarılı olsalar da bu davada Nikki'nin üstünde yeterince durulmadı. Şimdi tarihleri biraz eskiye saralım. Cinayetten 6 sene öncesine 2012 yılına gidelim. Chris ile Shannon'in evliliğinin ikinci yılıydı. Chris iletişim üstüne bir ders almaktaydı ve o ders için bir sunum hazırlaması gerekiyordu. Kendi kişisel hesabıyla yüklediği bu video halen YouTube'da duruyor. Dikkatimizi ilk olarak görüntüsü çekiyor. Kilolu ve gözlüklü haliyle çok daha mülayim gözüktüğünü söyleyebiliriz. Konuşurken sesi titriyor ve anksiyetesi belli oluyor. Ama bu çok şaşırılacak bir şey değil insanların çoğu bir sunum yapacağı zaman gerginleşir. Bu videonun olayı Chris'in sunum için seçtiği konu. Chris romantik ilişkilerde bozulma ve onarım üstüne bir konuşma yapmıştı. this is my Yine filmlerde göremeyeceğimiz bir olay. Karısını ve kızlarını öldüren, ayrıca bir evliliği olabilecek en kötü şekilde götüren birisi, cinayetlerden 6 sene evvel ilişki nasıl olmalı diye bir sunum yapıyor. Tıpkı o hamilelik sahnesi gibi acayip bir durum. Ve Chris'in bu konuşmadaki bazı ifadeleri, evliliğe ve ilişkiye olan bakış açısındaki yanlışları bize gösteriyor. Örneğin şu dediğine bakın. Have to Do I have a moral obligation to stay in this Or is it, is it a necessity for me to stay in this relationship? According to my research, sometimes a necessity could be children. Sometimes, when you have children and your relationship starts to deteriorate, a child could help repair it. Dediği doğru mudur? Bozulan bir ilişkiyi çocuklar kurtarabilir mi? Çocuklar bir ilişkiyi kurtarmaz. Halihazırda kötü giden bir ilişkinin ancak kıvranma süresini biraz uzatabilir. Ki sonunda olan çocuklara olur. Chris'in çocuklar evliliği kurtarabilir ifadesinin yanlış olduğunu yine Chris kendi başına ispatlıyor. Kendisi bu evlilikten o kadar kopmuştu ki en son çocuklarını arayıp sormayan birisine dönüşmüştü. Chris sunumun bir kısmında evliyken ve karşı cins biriyle tanışırken mesafeli olmanın öneminden bahsetmişti even at the job but be a new person could strengthen something else it could uh weaken the bond you have with the partner you have dediğimi yap yaptığımı yapma durumuydu bu çünkü chris bu anlattıklarının tam tersini uygulamıştı niki onun iş arkadaşıydı ve chris niki'ye attığı mailde bariz bir şekilde flörtöz tonda yazmış ve hatta mailin sonuna kendisinin telefonunu bırakmıştı et chimet samaria work or a new friendship has As it goes on, you see that okay, maybe this relationship has more potential than the relationship I have with my partner, and that would gradually push the old relationship out and push the new relationship in. Chris, 6 yapacağı yanlışları anlatıyordu. Always disclose your feelings. Don't keep things bottled up because it will later come back to bite you. Bu açıdan da kapalı bir kutuydu. Evlilikten memnun değildi ama oturup da karısıyla hiç bu problemler üstüne konuşmamıştı. Ancak Şenen direttiği zaman bu ikili iletişime geçiyordu. Chris'e dair en meşhur soru şudur. Kendisi bu cinayetleri tasarlayarak mı gerçekleştirdi yoksa bir cinnetin sonucu muydu? Chris her ne kadar tüm bu olayları cinnet gibi lanse etmeye çalışsa da bu cinayetler önceden tasarlanmış cinayetlerdi. Chris dedektiflere ilk başta dünyanın en ucuz yalanını atmıştı. Karım benim kızlarımı öldürdü sonra ben de dayanamadım karımı öldürdüm demişti. Tabi dedektifler bu yalanı yutmayınca Chris de şöyle bir yalan uydurdu. Karım benim onu aldattığımı öğrendikten sonra bana kızları bir daha asla göremeyeceksin dedi. Ve ben de böyle demesi üzerine cinnet geçirdi ve onu öldürdüm açıklamasını yaptı. Bu yalan da çok ucuzdu çünkü eğer Chris kızlarını bir daha göremeyeceksin lafından sonra bu kadar cinnet geçirmişse kızlarını niye öldürmüştü ki? Yalanlarında başarısız olduktan sonra gitti ve en sonunda metresini suçladı. Bu kadın beni ayarttı ve ailemden nefret etmemi sağladı dedi. Sürekli suçu karşı tarafa yıkmaya çalıştı ama asla sorumluluğu üstüne almadı. O zaman bizler bu cinayetlerin önceden tasarlanmış olduğunu nasıl anlıyoruz? Chris bu cinayetleri işledikten hemen sonra telefonundan Metallica grubunun Battery isimli eserinin şarkı sözlerine baktı. Bu şarkı sözleri nasılmış bakalım. Öldüremem ailemi, batarya içimde gizli. Muhtemelen Chris cinayeti işlemeden evvel bu şarkıyı dinliyor ve kafasında bir fantezi kuruyordu. Kendini gaza getiriyordu. Cinayetlerden sonra bu şarkının sözlerine bakarak bu durumu bir dramatize ve romantize etme çabasına girmiş. Chris'in bu cinayeti önceden tasarladığına dair ipuçlarımız bitmedi. Chris cinayetleri işledikten hemen sonra kızların okulunu aradı ve onların kaydını aldırdı. Emlakçıyı aradı ve evini satışa çıkardı. Kısacası eski ailesiyle işini bitirip onları bir çöp gibi kenara fırlattıktan sonra yeni hayatı için çalışmalara hemen başlamıştı. Ama halen bir parça kafamıza oturmuyor. Chris eğer metresini bu kadar seviyorsa ve hayatını artık onunla devam etmek istiyorsa neden şenenden boşanmamıştı? Bu cinayetleri işlemeden, bu riskleri almadan, sadece boşanma seçeneğinden yürümeyi neden seçmedi ki? Şöyle ki Chris hayatı boyunca çevresindeki lizin onun hakkında ne düşündüğünü önemseyen biri olmuştu. Ailesinin kayıp haberi duyulur duyulmaz şirketteki iş arkadaşına bu olayı diğerleri de duydu mu diye yazmıştı. Tüm yaşamında insan tarafından yargılanmanın korkusunu yaşadı, karısıyla boşanma durumunu bir utanç kaynağı olarak görüyordu, hamile karısını iki kızıyla beraber yüz üstü bırakıp metresiyle evlenen adam olarak görülmek istemiyordu. Chris'in bu cinayetleri önceden tasarladığını görüyoruz. Ama Chris bu cinayetleri işleyip paçayı sıyırabileceğini düşünecek kadar aptal mıydı? Kimse sormayacak mıydı bu anne ve iki kızı nereye kayboldu diye? Evet Chris bu kadar aptaldı. Uzun süredir ikili bir hayat yaşıyordu. Evdeki aile babası olan Chris ve metresiyle aşk yaşayan ikinci bir Chris. Metresiyle olan fantezi dünyasına kendisini o kadar kaptırmıştı ki bu fantezinin önünde hiçbir engelin çıkmasını istemedi. Ne karısının ne de çocukların. Ama kendi zekasını a Enteresandır ki Chris ve Shenan ilişkisinde başlarda daha çok çabalayan taraf Chris olmuştu. Shenan'e e Facebook'ta ilk mesaj ve arkadaşlık isteğini atan kendisiydi. Shenan o sıralar başarısız bir evlilikten çıktı ve hastalıklarla mücadele ettiği için Chris'le bir ilişki düşünmüyordu. First of all, and everything, he's been there. He was the one that let me lay on him and fall asleep for 3 and 1/2 hours on his lap while he had to eat. Fakat ilişkideki o tutkulu balayı evresi bitince Chris karısından sıkılmaya başladı. Çocuklar bu ilişkiyi kurtarır diye düşündü ama kısa zamanda çocuklardan da sıkıldı. Şişko ve gözlüklü halinden kaslı ve fit haline geçiş yapınca bir özgüven patlaması yaşadı. Şinen dışında başka bir kadını, Nikki'yi de etkileyebileceğini gördü. O an kendisini dünyanın tepesinde hissetti ve hayatına format atmak istedi. Yeni bir yaşamın fırsatını ve potansiyelini gördü. Ve bu yeni yaşamına eski hayatının bagajını almak istemedi. Bir aile babası olma sorumluluğunu yanında taşımak istemedi. Chris o kadar korkaktı ki karısını da muhtemelen o uykudayken boğmuştu. Chris'in ellerinde veya vücudunda hiçbir kapışma izi göremiyorduk. Shinenin babası kızının savaşçı bir ruha sahip olduğunu ve Chris onu bilinçliyken boğmaya çalışsa tüm var gücüyle direneceğini söylemişti. I, I love you both. You look great right together. been her life for her guy. I couldn't ask for a better one. Love you guys. You went from being my brother, my sister's protector, one of the most loved people in my family, to someone I will spend the rest of my life trying to understand. What gave you the right to put your hands on a woman, let alone my best friend, my beloved sister, your daughters, and your son? Why weren't they enough for you? They trusted you. They loved you. There isn't a day that goes by that I don't cry for my family. They were my whole world. Hearing my mother and father cry themselves to sleep in this hotel room causes me anguish that is beyond words. You took away my privilege of being an uncle to the most precious little girls I've ever known. I will never hear the words Uncle Frankie again, but you will never be called dad again either. Could you show me up here? bir kere hapishanedeki tüm mahkumlar tarafından dışlanmış durumda. Kimse onunla konuşmak istemiyor ve canına kastedilmesin diye koruma altına alınmış. Dine döndüğünü söylüyor ve tüm bu durumu suçlusunu şeytana bağlıyor. Evet önce karısını ardından metresini suçlayan Chris şimdi de şeytanı suçluyor. İnsanları memnun etmek, onlar tarafından yargılanmamak için son çabası bu. Ama dine yönelmesinde samimi olmadığı belli. Videolarda normal hayatında Tanrı ile işi olmayan bir adam ne hikmetse suçu ifşa edildiğinde Tanrı'ya sığınıyor. Bu dindarlığında samimi değil. Çünkü en ufak bir pişmanlığı halen göstermiyor. Chris'le hapishanede yaptıkları röportajlara bakın. Bu ölümlere karşı halen kayıtsız. Umursamaz. Tüm bu senaryoda Şenen'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Kendisi gördüğünüz fotoğrafı cinayetten bir hafta önce bir arkadaşına yollamıştı. Tüm bu süreçlerden, duygusal yıpranmadan yorulduğu o kadar belli ki Şenen şaşkındı. Chris'in kendisini aldattığına halen bir türlü inanamıyor. İki kızıyla ve hamile haliyle evliliğini kurtarmaya çalışıyordu ve tüm bunları tek başına yapıyordu. Chris Vance tam bir sahte efendi erkek örneği, dışarıdan nazik, sessiz sakin ve kibar gibi gözüküp içinde bambaşka olanlardan. Ve böyle insanlar ağladıkları zaman yaptıklarından pişman oldukları için ağlamazlar, yakalandıkları için ağlarlar. Sizlere videonun sponsoru olan Bitto'yu tekrar hatırlatmak isterim. Bitto, hızlı, kolay ve güvenilir kripto alım satım hizmeti sunan yasal bir kripto para platformu. Açıklama ve yorumlara koyduğum linkten Bitto'ya portal koduyla üye olup kripto yatırımlarına başlayabilirsiniz. Detaylar Bitto uygulamasında. Bitto, kripto para platformu sundu.